Hoş geldiniz Akif Bey.
Akif Bey, konuşmamız lazım.
Şimdi değil Erhan.
Acil ama.
Söyle.
Kenan Bey İngilizlerin anlaşmayı iptal ettiğini öğrendi. Şimdi adamlarla yüz yüze görüşmek için de ilk uçakla Londra'ya uçtu. Aramış açmamışsınız telefonu. Bir geri arayın isterseniz.
Arayamam Erhan. Arayamam. Ne diyeceğim arayıp ha? Ne diyeceğim Allah aşkına söyle bana. Kusura bakma Kenancığım, ben seni dolandırıyorum mu diyeceğim. Sen İngilizlerle anlaşma sağlayamazsın mı diyeceğim. Çünkü benim paravan şirketim İngilizlerle yarı fiyatına anlaştı mı diyeceğim. Ya ne diyeceğim Allah aşkına?
Siz iyi değilsiniz Akif Bey.
Ben hiç iyi değilim Erhan. Hiç iyi değilim. Otur. Suzan delirdi. Suzan delirdi. Kocasından boşanmak istiyor. Kenan bunu duyduğu an ne ortaklık kalacak ne şirket, hiçbir şey kalmayacak. Oğlum bak, bizim bu kısa zamanda kırmadan dökmeden, kimseye çaktırmadan tüm bu hesap işlerini halletmemiz lazım, anladın mı?
Anladım Akif Bey.
İyi.
Gayet net anladım. Peki Nebahat Hanım'la ilgili nasıl bir önlem alalım?
Neyi var lan Nebahat?
Yani boşanma söz konusu olursa malların paylaşımı üzerine bir şey yapmamız gerek.
O. Boşanma falan yok. Ne boşanması ya? Nereden uyduruyorsun? Yok boşanma falan. Nebati unut. Bizim konumuz Suzan. Suzan pimi çekilmiş bomba gibi nerede patlayacağı belli değil. Bak, ben Suzan'ı oyalarken senin de geri kalan işlerin hepsini acilen ve sessizce halletmen lazım. Anladın?
Anladım Akif Bey.
Erhan, sana güveniyorum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.